Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gaddar dizisinde muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bakalım arkadaşlar, Leyla ile Dağhan konusu ne olacak? Leyla biliyorsunuz arkadaşlar Dağhan'a aşık ve Aydan'dan da ayrıldığı haberini alınca onun için bir umut ışığı yandı diyebiliriz. Peki arkadaşlar, Dağhan Leyla'ya bir e, umut verir mi diye soranlar için ben açıkçası Dağhan'ın Leyla'ya karşı bir hissi olmadığını düşünüyorum ve Leyla'nın da bunu önümüzdeki bölümlerde anlayacağını ve artık Dağhan'dan vazgeçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de e, Leyla Dağhan'dan vazgeçsin, Aydan ile e, Dağhan ayrılmasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Merak etmeyin arkadaşlar. Tabii ki de ne kadar birbirlerine kızgın olsalar da Dağhan ile Aydan bir ayrılıp bir barışıyorlar. Önümüzdeki bölümlerde de Aydan'ı zorlu bir süreç bekliyor ve dediğim gibi şu anlık ayrılacaklar önümüzdeki haftalarda ama Aydan Dağhan'ı kıskandırmak için tekrardan ajansa yazılıyor. Dağhan'ı zorlu bir süreç bekliyor. Bundan sonra detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Gaddar videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.